Zekâtın her yıl verilmesi gerektiğinin Kur'an'dan delili var mıdır?
Yani şimdi biz mesela yıl yıl dediğimiz zaman yani insanlar işte yaz, kış, bahar, her bir mevsimin kendine göre bir e, işi vardır. Kazanma, şu bu falan filan. Bir de hayatın bu bir yıllık dönem içerisinde e, karşılaşacağı durumların da bir şekilde karşılanması gerekiyor. Allahü Teala artan kısımdan bizim vermemizi emrediyor. Ya artan kısım da elbette belli bir hesaptan artandır. Yani kendi kafamıza göre değil. Şimdi Allahü Teala Bakara suresinde iki yüz altmış yedinci ayetinde şöyle diyor. Ya eyyühellezîne âmenû enfikû min tayyibâti mâ kesebtum. Kazandıklarınızın güzellerinden infakta bulunun. Şimdi emrediyor bu Allah. E kazandıklarımızın güzel, kazandıklarımızdan tabii kendimize e, de elbette ayıracağız. Artandan vermemiz için bir artan bir durumda olması lazım. Bunun da belli bir süre içerisinde olması gerekiyor. E, bu ondan sonra da şöyle diyor Allahü Teala. Ve mimma ahrecna lekum minel ard, ve sizin için yerden çıkardıklarımızdan. E yerden çıkardıklarımızdan şey bu sene çıktı. Bundan verdim mi gelecek sene de çıkacak. Ondan da vereceksin. Mecbursun yani, bunu ay- ayıramazsın. Evet, onun için istersen şu ayeti tamamlayayım. Ve la teyemmemul habite minhu tunfikun ve lestum biahidihi illa en tuğmidu fih. Öyle sizin hoşlanmadığınız şey, gözünüzü yummadan almayacağınız bir şey, şeyi tutup da başkasına vermeyin. Yani e, hoş, hoşlanmadığınız şeyleri, beğenmediğiniz şeyleri başkasına vermeyin. Başkasına sevdiğiniz şeyleri çünkü Allah rızası için veriyorsunuz. Evet. Ve alemu ennallâhu ganiyyun hamid. Şunu çok iyi bilin ki Allah Allah'ın kimse size ihtiyacı yok Allah'ın. Allah hamittir. Yapın da mükemmel yapar. Size ihtiyacı yok. Sizin ihtiyacınız var Allah'ın ikramına. Bu sebeple e, bu e, sürekli vermemiz lazım. Yani e, bu her yıl zekatın verilmesi e, olmazsa olmazdır. Evet.